Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakın biz ne dedik? Edimsel operant koşullanmayı anlatıyorduk. Oradaki pekiştirme ve ceza kavramlarının üzerinde duruyorduk. Hatta biz neyi anlatmıştık? Pekiştirme ne? Pekiştireç ne? Bunun üzerinde durmuştuk. Olumlu pekiştirme ile ilgili türlerin üzerinden de ne yapmıştık? Geçmiştik. Şimdi arkadaşlar olumlu pekiştirme türlerinde maddi, manevi, birincil, ikincil şeklindeki pekiştireçlerimin bazılarını ne yapmıştım? Anlatmıştım. Hatta sembolik ve neden bahsetmiştim? Simgeselden bahsetmiştim. O zaman bir de neye bakalım? Cezaya geçmeden önce biz bir de içten ve dıştan pekiştirmeye bakalım. Bakın arkadaşlar, öğrenmede güdülenme diye bir kavram anlatmıştık. Öğrenmeyi etkileyen faktörlerde öğrenen kaynaklı neydi? Bir faktördü. Peki güdülenme neydi? Bir insanın bir konuda ilgi ve istekli olmasıydı. Şimdi neden bunu anlatıyor Esra Hoca? Neden bunun içine girdi bir içten dıştan pekiştirme için? Çünkü genelde karışıyor. Lütfen dikkatli. Çünkü burada bir iç denetim odağı, bir de dış denetim odağı dediğimiz bir şey vardı. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ne vardı? Dıştan ve içten güdülenme dediğimiz bir kavram vardı. E şimdi neden bahsedeceğim? İçten pekiştirme, dıştan pekiştirmeden bahsedeceğim. O zaman bu altı kavramın farkına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar biz güdülenmede ne diyoruz? Bir kişinin ilgi istek noktası sayesinde bir hareketi yapabilmesinin üzerinde ne yapmıştık? Durmuştuk. Hani oynamak istemeyen gelin ilk yerim dar, sonra yenim dar, sonra yengem dar görüşlü diyordu. Bak dikkat et, ne istemiyordu? Oynamak istemiyordu. İşte bu kavram bize neyi gösteriyordu? Motivasyon, yani güdülenmeyi, yani isteklilik halini gösteriyordu. Peki arkadaşlar, içten güdülenme neydi? Dıştan güdülenme neydi? İçten güdülenme ilgi, istek, merak, biraz keşif duygusuydu. Yani bir şeyi öğrenmek istediğiniz anda siz nasıl güdülenmiştiniz? İçten. Bakın bir bayan eğer kilo vermek istediği için kilo veriyorsa nasıl güdülenmiştir? İçten güdülenmiştir. Ama bir bayan sadece dış bir uyarıcı yüzünden kilo vermek istiyorsa dıştan güdülenmiştir. Peki hangi davranış daha kalıcı? Dikkat et. İçten olan daha kalıcı. Mesela sen bu dersleri neden dinliyorsun arkadaşım? Bak şundan dinliyorsun. K P S S sınavı için. O sınavda başarılı olmak. altı yüz elli yedi devlet memuru olmak için dinliyorsun. O zaman sen neden güdülendin? Dıştan. Ama bana şunu deseydin. Ben ömrüm boyunca öğrenme psikolojisini öğrenmek istedim. Tek isteğim buydu. O yüzden seni dinliyorum Esra Hoca. O zaman sen nasıl güdülenmiş olurdun? İçten ve öğrenmede gayet kalıcı olurdu.
Peki iç denetim odağı, dış denetim odağı ne? Şimdi arkadaşlar iç denetim odağı bir insanın bir hareketi yapmaya ne yapmasıdır? Karar vermesidir. Mesela ben bu videoları dinleyeceğim diye kendin karar almışsan senin iç denetim odağın yüksektir. Ama bu videoları biri sana dinle diye diretiyorsa o zaman senin dış denetim odağın yüksektir. Bak dikkat et, birinde sen istediğin videonun başına oturdun ve dinledin. Ama ne için dinledin? K P S S için. Dıştan güdülenmiştin ama iç denetim odağını kullandın. İşte o yüzden sakın karıştırmayın. Mesela bir kişi kilo verme ihtiyacı, sağlığı için kilo veriyor dediğimiz anda nasıl güdülenmiş? İçten güdülenmiş. Aynı zamanda da iç denetim odağında bunu yapmaya kendisi karar vermiş. Peki dış denetim odağı ne? İşte birisi ona söylerse, birisi yap derse ya da hakaret görmemek için kilo verirse orada da ne vardır? Dış denetim odağı vardır. Şimdi bir program var. Herkes o programı çok izliyor. Bir televizyon kanalında bu program. Haliyle biz biraz isim kullanamıyoruz arkadaşlar. Hemen aklına gelecek. Böyle kocaman kocaman insanlar var. Kocaman kocaman. yüz kilo, iki yüz kilo, üç yüz kilo bunlar. Çok kilolu adamlar. Orada bir doktor var. Vereceksin ulan kiloyu diyor. İngilizcesi bu. Vermezsen ölürsün diyor. Bak ne yaptı? Dış denetim odağını kullandı. Doktor dedi diye kiloyu vermeye başlayan hastalar gerçekten mum gibi eriyorlar. Ama isteselerdi biz buna içten güdülenme derdik ama yine doktor söylediği için dış denetim odağı çalıştı. Pekala, içten pekiştirme ve dıştan pekiştirme ne? Mesela ben ne zaman çekimden çıksam diyorum ki kendime bir gideceğim tatlı alacağım diyorum. Kendime bir gidip dondurma alacağım. Kendime bir gidip yemek ısmarlayacağım diyorum. Kendi kendimi pekiştiriyorum. Kendi kendime gelin güvey oluyorum. Ya da hani aynanın karşısına geçersiniz de bir iş yaptıktan sonra işte bu ya ben yaptım dersiniz. Sen neyi pekiştirdin? Kendi kendini pekiştirdin. İşte biz buna içten pekiştirme diyoruz. Peki dıştan pekiştirme ne? Bir başkasının seni pekiştirmesi. Aferin demesi, mükemmel demesi. Bak bizim burada yönetmenlerimiz şöyle. Aferin çok mükemmel oldu. On numara diyorlar. Bizi nasıl pekiştiriyorlar? Dıştan pekiştiriyorlar. Pekala anladık mı arkadaşlar? Altısının da farkını bence anladık. Birinde ilgi, istek, meraktan veya işte para için, K P S S sınavı için olduğundan. Birinde kendin karar verip yapman, birinde dış bir karar sonucu yapman. Birinde kendi kendini pekiştirmen, öteki de dışarıdaki bir insanın seni pekiştirmesi var. Pekala, o zaman biz bir de olumlu olumsuz pekiştireç kavramını biraz açalım. Bak ne dedim? Pekiştireç dedim. Yani araç dedim.
Mesela arkadaşlar benim başım ağrıdığında ben ne alıyorum? Hap alıyorum. Acaba oradaki olumsuz pekiştireç ne? Bak dikkatli ol. Ne çekiyor ortamdan bunu? Ne çekiyor arkadaşlar? Hap çekiyor. Demek ki oradaki olumsuz pekiştirecimiz nedir? Haptır. Bak dikkat et, ortamdan bunu ne yaptı? Çekti. Hani fareye elektrik veriyorlar da elektriğin manivelasına basıp kesiyorlar ya. Ama bak orada dikkat et. Manivela kesti ama neyi kesti? Elektriği kesti. Oradaki olumsuz pekiştiricimiz de nedir? Elektriktir. Bak sorularda çıkar. Manivelayı kapattın, elektrik ortamdan çıktı diyor. Dikkat et. Ama ötekinde ne diyor? Sana hap verdiler diyor. Hiç baş ağrısı kesildi, başım hiç ağrımıyor demez ki. Başım ağrıyordu, hap içtim der. Oradaki olay nedir? Olumsuz pekiştireçtir. Peki Esra Hoca ben bunu nasıl bulacağım? İşte biraz Türkçe dersi gibi olacak ama arkadaşlar yükleme ne verildi diye sor. Yani ne sorusu bize neyi veriyor arkadaşlar? Yükleme sorulan pekiştireci veriyor. Pekala, pekiştireç kavramımızı da biraz açıkladıktan sonra ve iyice üzerinden geçtikten sonra aslında biraz ceza üzerine duralım. Şimdi ceza ne diyordu? Bir hareketin ortamdan kalkmasını ya da azalmasını sağlıyordu. Demek ki ben bir ceza gördüğümde hareket ortadan ne yapacaktır? Kalkacaktır. Hani sınıfta konuşursun da öğretmenin sus artık yavrum dediğinde susarsın ya. Bak ne gördün sen? Ceza gördün. Şimdi cezada şöyle bir olay var. Hiçbir şekilde organizma bu durumdan memnun kalmaz. Bak dikkatli ol. Memnun kalmaz. Ama pekiştirmede ne oluyordu? Organizma hep mutlu, musmutlu. Bak dikkatli ol. Ama cezada hayır. İşte cezada biz iki türden bahsediyoruz. Ne onlar? Birinci tip ceza ve ikinci tip ceza. Hatta bazı kitaplar birinci tür ve ikinci tür ceza diyorlar. Peki arkadaşlar birinci tür ceza ne? Hani bir çocuk bir hareket yapar da şahter patlatırsın ya. Hani bir çocuk bir şey söyler de suratına doğru lafı yapıştırırsın ya. Hani bir insan sana bir şey söylediğinde sen defol git dersin ya. Küfredersin ya. Bunlar hep nasıl cezalar? Birinci tür cezalar. Ortama istenmeyen bir ne girdi? Durum girdi. Dikkat et. Ortama istenmeyen bir ne girdi? Durum girdi. Bak bunu unutma. Şimdi ortama istenmeyen bir durum girince organizma rahatsız oldu mu? Evet. Peki ya sizce birinci tür cezayı illa biri mi vermeli? Arkadaşlar Allah'ın cezası diye bir şey var. Sokakta yürüyorsun, bir anda yağmur yağıyor. İliklerine kadar ıslanıyorsun.
Gidiyorsun karda, yürüyorsun, yürüyorsun, donuyorsun. İliklerine kadar donuyorsun. Bak ortama ne girdi orada? Bir kar ortamı girdi, birinde de yağmur girdi. Mesela benim ayağımı ayakkabı sıktığı an ne olur arkadaşlar? Bak dikkat et. Birinci tür ceza olur. Sıkıyor ayağımı. Birileri gelip de ayağımı mı sıkıyor? Lütfen arkadaşlar, ayağımı ayakkabı sıkıyor. İlla cezayı biri vermek zorunda değil. Unutma. Bak Allah'ın cezası diye bir şey var. Demek ki ortama istenmeyen bir ne girecek? Durum girecek. Mesela hani bir anda bir kişi gelir de ortama iste, aman vallahi gitse de bir kurtulsak dersin. Birinci tür ceza. Mesela arkadaşlar benim otobüste o kulağıma gelen çocuk sesleri, o konuşmalar nasıl bir şey benim için? Birinci tür ceza. Çünkü ortama istemediğim bir şey girdi. Peki ikinci tür ceza ne? Ya da ikinci tip olan. Bakın ikinci tür cezada çok fena, çok fena arkadaşlar. Bütün Türk filmlerinin ana konusu. Bak nasıl? Emrah'ın anasını, bacısını, namusunu, mikrofonunu, kıyafetini, parasını, neyini varsa alıyorlar. Bak bunu en iyi Türk filmi anlatıyor. Bak dikkat izle ya. Bir de benim gözümde şu Türk filmlerini izle. Ne diyor kadın? Sevdiğini elinden alırım diyor. Tabii ki bütün ünlü şiirlerde de öyle değil mi? Leyla'nın elinden Mecnun'unu, Ferhat'ın elinden Şirin'ini almışlar arkadaşlar. Bak dikkat et. Hepsinde istenilen bir durumu ortamdan çekmişler. Hani bebeğe doğru eğiliyorsunuz da, şöyle emziğini çekiyorsunuz da, gülüyorsunuz, akıcık bukucuk yapıyorsunuz. Bebek ağlamayı basıyor. Neyini aldın bebeğin? Memesini aldın. Hani anneni alırım diyorsunuz. Nasıl morali bozuyor? Bu benim annem diyorsunuz. Ya niye yapıyorsun sen çocuğa ikinci tür ceza veriyorsun ya? Anasını niye sen alıyorsun arkadaş? Dokunma çocuğun elindeki eşyaya. İşte arkadaşlar cezada en etkili olan mahrum bırakılan bu ikinci tip cezadır. O yüzden biz birinci tip cezaya mahruz, ikinci tip cezaya mahrum bırakma diyoruz. Aa, çok fena, çok fena. Bizim bak çalıştığımız firma vardı, hiç unutmam geçmişte. Böyle geç kaldığımız zaman paramızdan keserdi. Yine insafsız patron zaten azıcık veriyordun diye kesti. Neden? Adam ceza yönetmeliğini biliyor. İlla diyor bir ceza uygulanacaksa ben bunlarla muhatap olmam, laf söylemem diyor. Keserim paralarını, keserim paralarını diyor. O yüzden biz onlara ne diyoruz arkadaşlar? Mahrum bırakma diyoruz. Bakın bir daha söyleyeyim. Birinci tipte ne diyormuşuz? Maruz bırakma diyormuşuz. Peki ceza verilirken neye dikkat edeceğim? Arkadaşlar bizim televizyonlarda çok ünlü bir programımız var. Bak hemen anlatınca aklına gelecek. Bir kadın çocukları eğitiyor. Şöyle diyor. Bak lütfen neden bu hareketi yapıyorsun? Ben sana bu cezayı bunu yaptığın için veriyorum diyor. Bak dikkat et.
Demek ki ceza vermeden önce ilk bu uyaracaksın. Yavrum, annen ceza yönetmeliği biliyor. Yavrum beni oraya getirtme diyorsun. Annen demez miydi? Yavrum o odaya gelirsem çok pis olur. Bak seni uyarıyor. Kadın ceza yönetmeliği biliyor. İlk uyarılır. Patron da öyledir. Esra Hanım, valla hiç hoşumuza gitmiyor. Biraz yapsanız iyi. Uyarıyı aldın. Coşkuyu aldın şu an. Demek ki ilk uyaracağız. İkincisi, neye ceza verdiğimizi muhakkak söyleyeceğiz arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Neye ceza verdiğimizi muhakkak söyleyeceğiz. Ama pekiştirmede nasıldı? Davranış ortaya çıkacaktı. Hemen akabine verilecekti. Bak burada da en önemlisi demek ki ne? Neye ceza verdi söyle. Hani bayanlar şöyle diyor erkekler. Küstüm. Daha seninle konuşmam. Küstüm diyor. Yani neye küstün gülüm? Neye küstün? Türküde bile yok. Küstüm, küstüm. Neye küstün? Belli de değil. Neye küstü bu diyor. Ne yaptığını bilmiyor ki adam. Söyleyeceksin. Ben sana şundan dolayı küstüm. Demek ki bir de açıklayacaksın. Peki üçüncüsü. Şimdi bir uyardım. İki ne yaptım? Neye ceza verdiğimi söyledim. Üçüncüsü. Lütfen arkadaşlar fizyolojik durumlarla ceza vermeyin. Tuvalete göndermemek. Yemek yedirmemek. Aç bırakmak nedir ya? Sen Allahu Teala mısın? Nesin ya? Yapma arkadaşım. Bak dikkat et, böyle ceza olur mu? Demek ki fizyolojik durumlarla cezalandırmamalıyız. Bakın en ağır cezalar böyle değil mi arkadaşlar? Adama bıçak sokuyorlar. Fizyolojik canı gidiyor. Adamı aç bırakıyorlar. Fizyolojik. Yapmayın arkadaşlar. Demek ki biz fizyolojik durumlarla da ne yapmayız? Ceza vermeyiz. Peki arkadaşlar başka neler cezada çok önemli? Demek ki bir diğer kavramımız da cezada şudur. Şimdi cezayı verirken de şuna da dikkat etmek lazım. Şimdi biz çocuğa ne diyoruz? Çık dışarı diyoruz. Bak ne veriyoruz? Ceza. Çık dışarı. <laughs> Seninki böyle oh oh. İyi ki de attı, iyi ki de attı diyor. E ceza bazen pekiştirme görevi görür. Mesela çocuk dersten çıkmak istiyordu zaten. Atıverdin dışarı, ne oldu? Çocuğa o pekiştireç oldu. İşte ceza pekiştirme görevi görmemelidir. Bak bu da çok önemli. Pekiştirme görevi görmemelidir. Mesela düşünsenize bir suçlu düşünün. Suçlu suçunu işlemiş. Aldık hapishaneye. Özel yemekler veriyoruz. Televizyon veriyoruz. Kitap veriyoruz. Oo, ben de suç işleyeyim o zaman. Oh, evde bana kimse kitap vermiyor. Televizyon izletmiyor. Vallahi çok fena bir durum ya. Bak dikkat et. Demek ki cezayı verdiğinizde dikkat edeceğiniz şey pekiştirme görevi görmemektir. Mesela annelerin en çok dikkat etmediği olay budur. Odana git. Odada ne var? Tablet var. Odada ne var? Bilgisayar var. Tabii gider. Oynayarak gider. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Pekiştirme görevi görmesin. Bir de mesela ceza veriyorsunuz. Ceza ketleyici bir etki de yaratabilir. Bak ne demek bu? Ketleyici etki. Ne demek ketleyici etki arkadaşlar? Mesela sen dedin ki oğlum madem bu saatte eve geleceksin bir daha gelme. Aha seninki sittin sene gelmiyor.
<laughs> Kızım istediğini alamadı. Mesela okulda bir kızımız var. Diyoruz ki yavrum böyle giyinirsen gelme. Oo hiç gelmiyor. Bak dikkat et, ceza istenilen sonucu ne yapmadı? Vermedi. Ne etki yarattı? Ketleyici bir etki yarattı. Yani istenilen sonucun dışında bir etki yarattı. Peki arkadaşlar, sizce eğitimde ceza kullanılmalı mı? Bak bir düşün. Eğitimde ceza kullanılmalı mı? Hayır, hayır. Çünkü ceza yeni bir şey öğretmez. Mesela bizim bir hocamız vardı. Kulakları çınlasın. Şimdi ismini söyleyemem. Hemen bakarsın videoları izler falan. O kadına hiç güvenmiyorum ben. Bize bir şey öğretecek. Kulağımızı çekerdi. Say, say, alfabeyi say, say. Vallahi hiç sayamazdık. Ama şöyle olsaydı, alfabeyi doğru saydığımızda aferin yavruma benim, aferin bebişime benim deseydi o alfabeyi hep sayardık. Bak dikkat et. Demek ki ceza yeni bir şey öğretmez. O yüzden biz eğitimde ceza kullanmamaya dikkat ediyoruz. Eğer çok da ceza kullanacaksak, illa da ihtiyaç varsa tabii ki neyi kullanacağız? Kişiyi mahrum bırakacağız. Her şeyini alacağız elinden. Telefonunu alacağız, bilgisayarını, tabletini alacağız. Çıldıracak, çıldıracak, tınmayacağız. Bak dikkatli ol. O yüzden illa da bir ceza kullanacaksan ikinci tipi ne yapmalısın? Kullanmalısın. Peki arkadaşlar, şu ana kadar cezanın çeşitli durumları üzerinde ne yaptık? Durduk. Peki sizce ceza kullanmayacaksam ben ne kullanacağım? Oradan bağırdığını duyuyorum. Ceza alternatiflerini kullanacaksın arkadaşım. Yani eğer bir ceza kullanmayacaksan bu cezanın nesini kullanmalısın? Alternatiflerini. Çünkü ceza, bir daha söylüyorum, yeni bir şey öğretmez. Yeni bir şey öğretmek için ille de pekiştirme, ille de pekiştirme diyor. Bak unutma. Sorularda çok çıkar. Peki ya bizim ceza alternatiflerimiz neler? Mesela arkadaşlar görmezden gelme bir ceza alternatifi. Çok pis bir şeydir ha. Bak sınıfta çocuk konuşuyor, çocuk konuşuyor, ver konuşuyor, ver duyma, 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 konuşsun, konuşsun, duyma. Sakın öğretmenim duyma. Dön, Platon'da anlat. Öğretmenim dön, Osmanlı'da anlat. Dön, ülkenin yapısına, dön bak bir şey anlat. Türevde, integralde bilmiyorum. Cumhuriyet edebiyatı. Görme öğretmenim. Görmeyince görürsün bak ne olur. Durulur. Ama Esra hocam azıyorlar, tepeme çıkıyorlar. E görülecek hareket var, görülmeyecek hareket var. Mesela sınıfta alkol kullanıyorlar, görmezden mi gelelim? Daha da mı içsinler? İşte orada harekete dikkat et. Bazen sınıf yönetimi sorularında çıkıyor. Bak dikkat et. Bir hareket var, bir de bir hareket var. Adam buradan vuruyor, vuruyor coşkuyu damara. Görmeyelim, bunu görmeyelim. Ne olacak ki yani? Görmezden gelelim, Cumhuriyet yazalım. Neyi görmediğine de dikkat edeceksin. Bak bunu anlatacağız. Yine ne kullanabilirsin? Bıktırma kullanabilirsin. Bak çok bıktırırsın. Gel yavrum.
Verirsin eline kibriti. Çak yavrum, çak yavrum dersin. Mesela sakızı verirsin, çiğne çocuğum, çiğne çocuğum dersin. Nereye kadar çiğneyecek? Çenesi yorulacak. Bak bıktırma kullanabilirsin. Ayrımlı pekiştirme kullanabilirsin. Kötüyü görmezsin. Bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir. Doğru olanı pekiştirirsin. Bir de döneminin geçmesini beklersin arkadaşım. Döneminin geçmesini. Ergendir. Ergene kustur. Ne yapsa yeridir, yükselir. O vere yükselir. Ya hocam! Duyma, duyma, duyma. Aşık olur. Görme, görme, görme. Mesela dedin ki çocuğa, yavrum ben bak sen benim öğrencimsin. Ne diyor? Demek ki öğrencisi olmasan beni sever diyor. Sen bak yavrum diyor, anne baban çok, anneme babama da saygı duyuyor diyor. Sakın sakın dönemidir. O yükselir, yükselir, görme. Çünkü ergendir. Peki başka ne yapabiliriz? Ortamı düzenleyebiliriz. Mesela arkadaşlar oturma yerlerini düzenleyebiliriz. Ne yaparız? İşte birini sola koyarız, birini sağa koyarız. Materyali arttırırız. Ortamı düzenleriz. Şu an çok devletin kullanmamızı istemediği bir time out yaparız. Ara veririz. Bunu okul önceciler çok güzel kullanıyor. Mehmetciğim diyor, gel bakayım bebeğim diyor. Niye oyuna katılmak istiyorsun? Katılmak istemiyorum diyorum. Mehmet huysuz. O gün anası onu iyi göndermemiş okula. Mehmet diyor sen bir git diyor, bir dinlen diyor. Mehmet gidiyor. Küçük çocuklar da çok tutar. Hemen geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bizim o time out dediğimiz, ara verme dediğimiz durumda yaş çok önemli. Yaş uygun yapılıyor. beş yaşındaysa beş dakika. sekiz yaşında sekiz. Düşünsene bana time out yapıldığını. Ben otuz yedi. otuz yedi dakika gönderdim. Uyurum ki. Bana yapılmaz. O yüzden işte bunları da kullanırken dikkat etmeliyiz. Demek ki bakın ceza vermek ne kadar külfiyetli. Pekiştirmede bu kadar çok şey saymış mıydık? Hayır. O zaman ceza mı daha etkili? Bir daha soruyorum. Pekiştirme mi? Ben oradan duyar gibiyim. Ne diyorsun? Pekiştirme diyorsun. Doğru cevabı veriyorsun. Evet. Kendine dikkat et. Hoşça kal. Görüşmek üzere.